Merhaba, üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya ben. Bugün size prostat biyopsisi nasıl uygulanır, bununla ilgili kısa bir video sunumu olacak. Prostat biyopsisi e, hastalarda prostat kanseri şüphesi varsa eğer prostat biyopsisi uygulanan hastalara. Ülkemizde en çok e, uygulanan prostat e, biyopsisi nasıl? Bunu anlatayım kısaca. E, prostat biyopsisinde e, biz ürolojide makattan ultrason probu ile girilerek e, prostat gözlendikten sonra prostatın belirli kadranlarında parça alma suretiyle yapıyoruz biz bu işlemi. Prostat pozisyonunu anlatmak gerekirse kısaca ekranda gördüğünüz gibi prostat biyopsisi ya bu yan e, pozisyonda ya da litotomi pozisyonu dediğimiz kadın doğum pozisyonunda hastalardan e, uygulanır. Bu işlem esnasında ya da işlem öncesinde hastaya genel anestezi ya da lokal anestezi yaparak e, işlemin konforu arttırılabilir. Daha sonra e, ultrasonun probuyla makattan girdikten sonra e, prostatın konturları değerlendirilir ve e, iğne ile burada gördüğünüz gibi iğne ile parça alınır e, ve e, hasta bu şekilde iğnelerimiz de bu şekilde uzunluğu yirmi beş santim civarında e, bir milimetrelik parçalar alınır. Prostat biyopsisinde e, altı kadran, on iki kadran, on sekiz kadran, yirmi dört kadran şeklinde uygulanabilir. Burada gördüğünüz gibi mesela kanser olmayan bir e, dokudan alınan prostat biyopsisi. Burada mesela prostatın sol lobunda prostat kanseri var ve o bölgeden parça alınmış. Burada bunu gösteriyor. Burada mesela prostat kanseri var ama alınan bölgelerde prostat, e, prostat kanseri olmayan bölgelerden e, parça alınmış ve hastanın sonucu temiz gelmiş ve hastanın prostat kanseri tespit edilememiş. Ee, burada da gene aynı şekilde küçük bir prostat kanseri dokusu varsa hastada biz burada ultrasonda prostat kanseri dokusunu göremiyoruz. Ve biz e, yaptığımız e, ultrasonda e, hayali olarak prostatı belli yerlere, alanlara bölmek ve o alanlardan eşit sayıda parça almaktan ibaret. Burada e, prostat biyopsisinden sonra hastada ne olabilir? İdrarından kanama olabilir. Büyük abdestten ve veniden kan gelebilir. Panik yapılacak bir şey yok. Bu kendi kendine düzelir. Hasta eğer kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsa hemen başlamaması önerilir. E, ayrıca çok nadiren ama önemli olan e, akut prostatit dediğimiz işlemden sonra prostat iltihabı, yüksek ateş olabilir. Bu o zaman gerekirse hastaya parenteral antibiyotik ya da yatış yapmak zorunda kaldığımız olabilir. Bu tür durumda doktoruna mutlaka bilgi vermesi gerekir e, hastanın. Onun dışında kolay, Basit, kısa süren, yaklaşık on beş dakika süren bir işlemdir prostat biyopsisi. Hastalar bazen bunu ameliyatla karıştırır. Aslında korkulacak bir şey yoktur. E, hastanın e, erken teşhis almasını, erken tedavi almasını, belki de hastalıktan kurtulmasını sağlar prostat biyopsisi. E, belki de hayatını kurtarır hastanın, yaşam kalitesinin daha iyi olmasını sağlayabilir. O yüzden gerektiği zaman mutlaka yapılmasını önermekteyiz. E, bunun dışında e, yorumlarınız olursa ya sorularınız olursa yorum kısmında cevaplayabilirim. E, İnternet sitemde prostat biyopsisi sayfasında da daha ayrıntılı bilgiye ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum, saygılarımla.